Merhaba sevgili izleyiciler, ben Sibel Tahtakıran. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcunda 15 Kasım'da gerçekleşecek olan güçlü dolunayı ele alacağız. Şimdi bu dolunay gerçekten hepimizin hayatında derin, kalıcı etkiler bırakabilir. Böyle köklerimize dokunan, değerlerimizi yeniden gözden geçirmemizi sağlayan bir enerji çünkü beraberinde getiriyor. Eğer siz de bu dolunayın sırlarını ve bize getirdiği özellikle mesajları merak ediyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve kanalımı takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin dedikten sonra şimdi gelin Boğa burcunun kararlı ve dingin enerjisiyle hayatımızdaki önemli dönüşümleri birlikte ışık tutalım ve bu yolculuğa hazır mısınız diye de sormak istiyorum. O halde hemen başlayalım. Sevgili Oğlak Burcu, bu dolunay natal haritanızda 5. evinizde gerçekleşiyor. Bu bir yandan romantizmle ilgili önemli bir zaman diliminde tabii işaret ediyor. Boğa burcundaki dolunay birçok oğlak ve yükselen oğlaklar için romantik, yaratıcı ve çocuklarla ilgili temaları da gündeme getiriyor tabii ki. Bu süreçte yaratıcı projelerde ani çıkışlar, beklenmedik romantik karşılaşmalar, çocuklarınız veya genç bireylerle ilgili değişiklikler de söz konusu olabilir. Ayrıca risk almak, eğlenmek, keyifli vakit geçirmek gibi konular 5. evle bağlantılı olduğu için bu dolunay sizin için bu alanda yenilikleri ve dönüşümleri getirebilir. Özellikle Boğa dolunayı Oğlak yükselen burçlarında bu dolunay birlikte beklenmedik aynı zamanda bir hamilelik veya sıra dışı bir olayı da gösterebilir. Örneğin bazı Oğlak yükselenlerde Dolunay'ın Uranüs'le yaptığı kavuşumla tabii tüp bebek veya evlat edinme gibi durumlar da yaşanabilir. Çocuklarla ilgili böyle olağan dışı bir durum söz konusu olabilir. Yeniden evlenme veya evlat edinme gibi alışılmadık böyle bir çocuk konusu gündeminizde yer alabilir. Bu dolunay böyle yaratıcı projelerinizi tamamlamak, kalbinizin aslında ne istediğine odaklanmak, otantik ve yaratıcı yönlerinizi bir nevi ortaya koymak için harika bir zaman dilimi sunuyor. Dolunay esnasında Venüs sizin burcunuzda olacak zaten. Bu da Venüs ile böyle burcunuzun arasında karşılıklı böyle bir alım durumuna da işaret ediyor. Bu hamilelik veya yaratıcı bir projeyle ilgili bir açılım yaşayabileceğinizi de gösteriyor. Kendi işinizi kurma, kendinizi rahat ifade etme veya yaratıcı bir proje geliştirme konusunda da aynı zamanda ilerleme kaydedebilirsiniz. Tüm bu açılar özellikle Dolunay'ın Satürn'e yaptığı olumlu açılar sayesinde Oğlak Burcu için oldukça olumlu etkiler taşıyor bir defa. Bu Dolunay'ın etkisi altında bir defa kendinizi daha görünür olmak, daha fark edilmek gibi konularda da daha da öne çıkaracak sizi. Bu Dolunay'la birlikte eğlenme şeklinizi, ilişki kurma biçiminizi ve kendinizi ifade etme yöntemlerinizi Yenileme, farklılaştırma fırsatı da bulabileceksiniz. Ayrıca sadece duygusal olarak değil, maddi anlamda da gerçekten tatmin edici alanlara yatırım yapmanız bu süreçte sizin için çok faydalı olacak. Bu dolunay size böyle hem duygusal hem de maddi kazançlar getirebilir sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.